Merhaba, tekrar hoş geldiniz. Bugün size arkadaşlıkla ilgili bir masal anlatacağım. Kimler arkadaşını çok seviyor? Ben mesela arkadaşlarımı çok seviyorum. İzel var, Mert var, ondan sonra Hakan var, Vesile var. Bunlar benim hep arkadaşım. Besim var, Besim'i de çok seviyorum. Evet, eminim sizin de çok sevdiğiniz arkadaşlarınız vardır. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Buradan tabii ki çok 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 uzak bir ormanda şarkılar söyleyen bir tilki yaşarmış. Tilkiyim ben, ye! Kurnazım ben, ye! Kimseye yardım etmem ben, ye ye ye! Tilki sürekli böyle şarkılar söyleyip kimseye de gerçekten yardım etmezmiş. Etrafındaki herkesten yardım bekler ama kimseye yardım etmezmiş. O kadar bencilmiş ki aldığı eşyaları geri de götürmezmiş. Artık ormandaki bütün hayvanlar tilkiden çok yorulmuş. Bir gün tavşan tilkinin kapısına gidip "Tilki kardeş, tilki kardeş, affedersin, bana yardım eder misin? Benim kapım sıkışmış da küçüğüm ya, itemiyorum. Bana yardım eder misin?" Tilki yardım lafını duyunca "Ha, ye ye, şey vardı şimdi tavşan kardeş, ye. Dün bizim elektrikler kesildi. Ben bir gideyim elektrik idaresine, işimi halledeyim, döneyim, belki o zaman sana yardım ederim, ne dersin?" Tavşan, "Tamam, anladım, anladım tilki kardeş. Sakın bir daha benden yardım isteme, tamam mı?" diye oradan uzaklaşmış. Tilki de yine arkasından <laughs> "Tilkiyim ben, ye, kurnazım ben, kimseyle arkadaş olmam ben, kimseyle arkadaş olmam ben." Böyle şarkılar söyleyip etrafındakileri rahatsız etmiş ve artık ormandaki bütün hayvanlar tilkiden uzaklaşmaya başlamışlar. Tilkinin hiç arkadaşı kalmamış. Ama tilki o kadar uyuz bir tilkiymiş ki arkadaşı olmasa bile şarkılarını söylemeye devam etmiş. Ama bir süre sonra çok yalnız kaldığını anlayınca toplamış eşyalarını ormanın öbür tarafına taşınmış ve giderken şarkılarını söylemeye devam etmiş. Ha! Tilkiyim ben! Kurnazım ben! Hiç kimseye ihtiyacım yok benim. Tilkiyim ben, ye! Kurnazım ben, ye! Kimseyle arkadaş olmam ben, ye ye ye!
Bizim tilki günlerce, haftalarca ormanın öbür köşesinde tek başına yaşamış. Ama bir süre sonra çok yalnız kalmaya başlamış. Canı çok sıkılmış. Şarkılarını dinleyen kimse yokmuş. Onunla konuşan hiçbir hayvan yokmuş. Ama bir gün göçmen kuşları görmüş. Leyleklerden bir tanesi sürüden ayrılmış. Tilkinin hemen evinin yanına bir ev kurmuş. Tilki çok heyecanlanmış. Ay, komşu geldi. Gideyim de bir hoş geldin diyeyim. Tilki heyecanla leyleğin yanına gitmiş. Merhaba leylek kardeş. Yeah, hoş geldin. Bence arkadaş olabiliriz. Ne dersin? Leylek tok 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 diye gagasıyla ses çıkartıp tilkiye bakmış. Tilki kardeş, sen çok kurnazsın. Biz nasıl arkadaş olabiliriz ki? Tilki leyleğe bakmış. Çok uzun zamandır çok yalnızım. Lütfen arkadaş olabilir miyiz? Bak şimdi sana burada şarkı yazacağım. Ben müzisyen bir tilkiyim. Ye, na, o, do, do. İlham geliyor leylek. Dur. Do, do. Tilkiyim ben. Ye. Kurnazım ben. Ye, ye. Leylekle arkadaş olabilirim ben. Tilkiyim ben. Kurnazım ben. Leylek arkadaş olabilir miyiz lütfen? Leylek tilkiye hiç dayanamamış, kıyamamış, onun yalnızlığını görünce çok üzülmüş. Tamam demiş, arkadaş olalım. Leylek o kadar mutlu olmuş ki. Gel zaman git zaman leylek tek başına yemek yemekten çok sıkılmış. Bir gün yine yemeğini yerken leyleği mi çağırsam acaba? Ona bir sofra hazırlarım. Yeah! Böylelikle arkadaşlığımız pekişir. Sonra bizim tilki kalkmış leyleğin evine gitmiş. Leylek kardeş, bu akşam ya da yarın akşam ne zaman istersen bana yemeğe gelir misin? Leylek, aslında bu akşam da yemeğim yoktu. Olur, çok sevinirim tilki kardeş. Tilki çok heyecanlanmış, koşa koşa eve gitmiş, hemen güzel bir sofra hazırlamış, en güzel masa örtüsünü sermiş, en güzel tabakları yerleştirmiş, hemen güzel bir masa hazırlamış, yemeği pişirmiş. Bu arada leylek gelmiş. Leylek içeri girer girmez, oh ne kadar da güzel bir çorba mı bu? Bayılırım tilki kardeş, bana çorba mı yaptın? Tilki, ye leylek ye ye, evet sana çorba yaptım, hadi gel otur hemen. Bizim leylek oturmuş, bir bakmış sofrada ağzı geniş geniş tabaklar var. Etrafına biraz daha bakmış.
Bu arada dışarıdan hayvanların sesi de geliyor tabii. Çünkü burası bir orman. Ormanda kediler de olur. Neyse, bizim tilki gelmiş, çorbayı ikram etmeye başlamış ama büyük ağızlı tabakta leylek nasıl yiyeceğini bilememiş. Bizim tilki başlamış böyle keyifle çorbasını içmeye. Hadi demiş leylek kardeş, iyisin. Sana çorba yaptım, hadi iç. Afiyet olsun. Bizim tilki şapur şupur çorbasını içerken leylek kocaman gagasıyla tok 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 yapmış. Tabağı bir böyle yemeye çalışmış. Düzelmiş bir böyle yemeye çalışmış ama bir türlü, bir türlü çorbadan içememiş. Tilki arkadaşının neler yaşadığını hiç fark etmemiş bile. Leylek çok üzülmüş. Tilkinin bu kadar duyarsız olduğuna, kendisini anlamamasına çok üzülmüş. Sonra kalkmış, neyse ben gideyim artık tilki, ellerine sağlık demiş. Tilki de yemeğini yerken etraftan gelen hayvanların seslerini aldırmadan, aa leylek kardeş demiş, yemeğini yememişsin. Neyse hadi sen git, ben senin yemeğini de yerim deyip birdenbire leyleğin tabağındakileri de yemeye başlamış. Leylek eve gitmiş ve sabaha kadar uyuyamamış. Çünkü tilkinin onu anlamamasına çok üzülmüş. Tilki bizim farklı olduğumuzu anlamadı. Farklılıklarımızı anlamazsa nasıl arkadaş olabiliriz ki? Farklılıklarımıza saygı duymadığımız sürece arkadaş olmamız mümkün değil demiş. Ve tilkiye bir ders vermeye karar vermiş. Bununla birlikte tıpkı tilkinin ona söylediği gibi o da tilkiye şarkılar söylemeye başlamış. Tilkisin sen, kurnazsın sen, çok kötü arkadaşsın sen. Tilkisin sen, kurnazsın sen ama çok kötü bir arkadaşsın sen. Of. Leylek böyle düşünerek sabaha kadar oturmuş. Sonra sabah kahvaltısını ettikten hemen sonra tilkinin evine gitmiş. Tok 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 demiş, ağzıyla ses çıkarmış. Tok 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 tok. Tilki kardeş. Tilki hemen kapıya çıkmış. Yeah! Hoş geldin leylek kardeş. Yeah, yeah! Tilki kardeş, akşam bana yemeğe gelmek ister misin? Tilki o kadar sevinmiş ki, yeah, bunun için şarkı yapacağım leylek kardeş. Dur bekle. Do, Tilkiyim ben. Kurnazım ben. Akşama yemeğe gelirim ben. Yeah! Nasıl şarkı ama ben yaptım, az önce yaptım. Nasıl? Ha. Albüm kapağına da bunu yazacağım. Ha. Leylek tilkiye bakıp, tamam tilki kardeş, akşama seni yeni bestelerinle birlikte bekliyorum.
Leylek eve gitmiş, akşam için yemekler hazırlamış. Akşam olmuş, tilki gelmiş. Bir bakmış sofra olağanüstü. Ama sofrada alışkın olmadığı tabaklardan var. Böyle ince uzun tuhaf şişeler. İçinde pilav ve pilavın üstünde tilkinin en sevdiği et parçaları. O kadar güzel kokuyormuş ki tilki, hadi leylek kardeş, belli ki çok lezzetli şeyler yapmışsın. Hemen oturalım, çok acıktım, yemem lazım. Leylek, elbette tilki kardeş, buyur, istediğin gibi ye, afiyet olsun dedikten sonra leylek ince uzun gagasını şişenin içine sokmuş, afiyetle yemeğini yemeye başlamış. Tilki şişeyi eline almış. Parmağını sokmuş, çıkarmaya çalışmış, başaramamış. Kendini şişenin içine sokmaya çalışmış, başaramamış. Çevirmiş, başaramamış. Açlıktan ölmek üzereymiş. Leylek tilkiye bakıp, hayırdır leylek, ay tilki kardeş, sevmedin mi yemeğimi, beğenemedin mi? Tilki de, yiyemedim ki beğenip beğenemediğimi anlayayım. Leylek kardeş, bu ne biçim tabak? Aç kaldım burada, ye, buna da mı şarkı yapmamı istiyorsun? Tilkiyim ben, ye, kurnazım ben, ye ye, burada aç kaldım ben. Leylek, ya ben de tam da bundan bahsedecektim. Ben dün akşam sana geldiğimde böyle aç kaldım işte. Bana yayvan tabaklar koymuştun. Ben bu gagalarımla nasıl o yemeği yiyebilirim? Tilki o anda yaptığı şeyi anlamış. Özür dilerim leylek kardeş. Ben hiç düşünemedim bunu. Bir daha yapmayacağım, söz veriyorum, affet beni. Leylek bunun üstüne, tilki kardeş, biz ikimiz de farklı hayvanlarız. Ama farklılıklarımızı kabul edersek iyi arkadaş olabiliriz. Farklılıklarımıza saygı duyarsak bence beraber yaşayabiliriz. Farklı olmak güzeldir. Tilki bunun üstüne leyleğe, leylek kardeş, ben şimdi eve gitmeden önce sen bana şu ince uzun şişelerden ver. Sen bana bir daha misafirliğe geldiğinde ben yemeği sana onunla getireyim. Böylelikle sen de aç kalmamış olursun. Leylek tilkiye bakıp, tilki kardeş, bak işte kurnazlıklarını böyle şeyler için kullanırsan arkadaşlıkların hep çok güzel olur. Diğer hayvanlarla çok iyi arkadaşlıklar kurabilirsin. Bunun üstüne leylek arka odaya gidip, yani mutfağa gidip tabak getirip tilkiye yemeğini koymuş. Tilki afiyetle yemiş. Çok güzel oldu. Ya leylek kardeş, ben sana bir şey soracaktım ama ne soracaktım acaba? Unuttum. Hatırlayayım, şarkısını yaparım, tamam mı? Bundan sonra leylekle tilki kahkahalar atarak geceyi uzun saatler beraber geçirmişler. Aradan günler geçmiş, mevsim dönmüş, leyleğin tekrar göç etme zamanı gelmiş.
Birbirlerine bakıp vedalaşmışlar. Leylek tam uçacağı sırada tilki bağırmış. Leylek kardeş, leylek kardeş, tamam dur dur, gel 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 gel. Aklıma geldi, sana bir şey soracağım. Leylek bakmış tilkiye. Evet, seni dinliyorum. Tilki, <laughs> leylek kardeş, doğru söyle. Gerçekten bebekleri siz mi getiriyorsunuz? Leylek tilkiye bakmış. Tilki kardeş, mevsim dönüşü görüşürüz deyip kanat çırparak böyle yükselmiş yükselmiş, el sallayıp, yani kanatlarını sallayıp oradan uzaklaşmış. Tilki, keşke cevap verseydi. Gerçekten acaba böyle kanat çırparken gagalarının ucunda bebek mi var? Neyse deyip tilki eskiden oturduğu yere geri dönmüş. Ve o günden sonra ormandaki tüm arkadaşlarıyla iyi geçinmiş, iyi anlaşmış. Onlar da kurnaz tilkinin kurnazlıklarını kötüye kullanmadığını, tam aksine iyiye kullandığını görünce tilkiyi aralarına kabul etmişler ve hep beraber tilkinin bestelediği şarkıları söylemeye başlamışlar. Tilkiyim ben, kurnazım ben, ye ye, çok iyi bir arkadaşım ben, tilkiyim ben, kurnazım ben, ormanda partiler, partiler devam etmiş. Bundan sonraki masalımızda görüşürüz. Ama ne yapıyoruz? Instagram'da Tırtıl TV hesabına masalın şarkılarını söylüyorsunuz. Biz de onları yayınlıyoruz. Yeni masalda görüşmek üzere. Tilkiyim ben, kurnazım ben, herkesle arkadaşım ben.
Tırtıl TV.